Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli arkadaşlar, A K P üst düzey yöneticileri, bakanlar, başbakan ve cumhurbaşkanı arasındaki sorunlar, hükümet sözcüsünün kral çıplak filan demedik daha veya sekiz Haziran'dan sonra Ankara'nın parsel parsel nasıl satıldığını ve daha yüz başlığı açıklayacağım sözleriyle iyice ayyuka çıkmıştır. Ancak Türkiye'nin gündemi bu değildir. Türkiye'nin A K P'nin yarattığı gerçek gündemi işsizliktir, yoksulluktur, açlıktır, atanamayan öğretmenlerdir, kadrolaşmadır, emeklilerin sorunlarıdır, çiftçilerin sorunlarıdır, eğitim sorunlarıdır, rüşvet ve yolsuzluk sorunlarıdır. Hatta son zamanlarda karşımıza çıkmaya başlayan derin devletle ilgili ciddi şüphelerdir. Hükümetin bu konular üzerine gitmesi ve gündemi değiştirerek yapay gündem oluşturmamasını istiyoruz ve halkımızın da bunları artık
Teşekkür ediyoruz Sayın Atıcı.